Beni mi beklediniz? Oy oy, acıktınız mı? Kuzular acıktınız mı? Ne yiyorum? Ayağı da iyileşmiş. Aferin. Dur vereceğim size mama vereceğim dur. Kardeşleriniz nerede? Gelin bakalım. Kardeşleri gelsenize. Aslan sen de gel. Ha, geldi Aslan. Aslan gelmez olur mu? Bu başka bir annenin yavrusu. Annesi bunu terk etti. Bunlarla birlikte takılıyor. Biz buna pasaklı da diyoruz. Çok tatlı. Ama çok pasaklı. Niye pasaklı? Gidiyor bu tür yerlerde sürünüyor. Siyah, kir. Annesi de olmadığı için yalamıyor. Yalanmadığı için de temiz olmuyor. Elini kesinlikle elimize gelmiyor ama ayakkabılarımıza falan sürünmüyor, bayılıyor. Gel kuzum gel. Diğer kardeş nerede? Diğeri nerede? Aa. Bakalım kendi yerini bular mı ondan sonra? Gel. Gelin bakalım gel. Mamayı burada vermeyelim. Gel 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 gel. Annesi sen de gel. Gel Aslan sen de gel. Kardeş nerede? Arslan gel kuzum gel. Pis, pis, pis. Gel mama vereceğim. Oy oy koşuşa bakın koşuşa. Aslan deyince zaten bayılıyor. Kendi ismi de Aslan. Gel Aslan gel. Bak Aslan deyince nasıl koşuyor görüyor musunuz? Hani diğer kardeş nerede? Yavrun nerede? Aa. Neyse mamanızı vereyim ben size. Dur bakalım. İçeride verelim. Gelin bakalım. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 mamanızı vereceğim şimdi. Şurada tutayım bunu. Vereyim mamanızı. Bir dakika. Burada değil kız. Yerde vereceğim. Sen burada yiyebilirsin. Çocuklar nasıl yiyecek? Gelin bakalım gel. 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 Al bakalım. Yavrumuzun biri yok ortalarda, en güzel olanı. Hadi bakalım. Aa, suyunuz da bitmiş. Size su da getireyim. Süt vereyim. Sulandırılmış süt vereceğim size. Annesi niye yemiyorsun? Gel pisi pisim. Gel kuzum. Neredesin? Sen ne yapıyorsun burada? Geç. Geçsene.
Kuzum sen ne yapıyorsun orada? Yavrusunu arıyor. Aa, yavru yemeği yemiyordu bu, unuttum. Nerede diğer yavrun? Diğer yavrun nerede? Allah Allah. Kuzum neredesin? Hayret. Diğer yavrumuz yok. Olmayınca yemiyor. Mutlaka dördünü de orada görecek annesi. Böyle bir özelliği var. Bakalım arayalım. Gel pisi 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 pisi. Gel bakalım. Kuzum nerede yavrun senin? Nerede yavru? Nerede? Bana soruyor. Ben nereden bileyim? Evet, o yavruyu bulmamız lazım. Annesi yemek yemez. Yok. Bundan sol üç tanesi kardeş. Sağdaki yetim öksüz diyelim. Annesi çünkü ilgilenmiyor. Sude yavrum, Sude bizde büyüdü. Biz büyüttük daha doğrusu okulda. Çok zayıf. Abi çok yemesine rağmen bir türlü kilo almıyor. Metabolizması bu şekilde diyelim. Yavrular da aynı şekilde kilo almıyor. Soldaki de. Aç da bırakmıyoruz. Ama sağdaki arslan aslan felaket. Hem tombiş, göbeğini bile hareket ettiremiyor. Şu siyah beyaz olan. Kirli diyoruz biz ona. Arslan diyoruz.